Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'ye evimi yapıyoruz. Part 2 yapacağız. Evet, gidiyoruz. Bu arada neden evet dedim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben birazcık bayağı bir yaptım burayı. Yani part 5'e falan geçmesin diye. Evimi bayağı bir yaptım. Şimdi terası yapıyordum. Şimdi yapıyoruz. Burada terasımız vardı bizim. Evet, şuraya alalım. Ay, temel öğelerde değildik. Şuraya geçelim. Özel öğeler. Evet. Buz nerede? Ha, burada. En büyüğü yok. Çok büyük. Neyse arkadaşlar. Büyük olsa da ama büyük olmaz ya. Arkadaşlar İroş TV Online. Evet. Arkadaşlar yanımda Kuromi TV var.
Merhaba arkadaşlar.
O da şu anda videonun kapak fotoğrafını yapıyor. Mutfağı birazcık daha küçük yapalım. Evet, buraya geldik. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şurada yerde şeydi. Ay, temel öğelere girdik. Evet, bunları da yapıyoruz. Buraya neden buz ekliyorum derseniz burası teras olacak arkadaşlar. Bizim bir terasımız var evimizde ama teras derken balkon diyorlar ona. Teras değil yani. Ama ben terasa benzetiyorum. Ay. Tamam. Bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Sırf buzdan. Güzel.
Bizim çaylar biraz
Evet. Evet. Şimdi şuraya yapalım. Evet. Şunları koyalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben bu videoyu yapmıştım. Yapma videosu çekmiştim. Aslında bu mavi şeyleri daha yapmamıştım. Yapma videosu, yani bu videoyu daha önce çekerken bir baktım mikrofon açık değilmiş. Tekrar çekmek zorunda kalıyorum şu anda. Kendime çok kızdım. Evet. Aa, video atmış. Chrome TV video atmış. Yeni video. Aa, ne oldu arkadaşlar? Heh. Bir şey oldu da. Şuraya şundan ekleyelim. Şimdi mavi şeylerden koyuyoruz. Koyduk galiba. Şuraya böyle bir şey yapalım. Şurayı da şunlarla dolduralım arkadaşlar. Bir saniye. Chrome TV pet aldım.
Arkadaşlar şu an bir sürü
Chrome TV şu anda video paylaşıyor. Arkadaşlar Chrome TV bayağı bir video çekti ama galiba görünürlüğü gizli olduğu için galiba siz göremiyorsunuz.
Şu an herkese açık
Ben Chrome TV gene video attı. Sen çok video attın.
Bir dakika.
Evet. Arkadaşlar Chrome TV böyle günde durmadan video atsa kaç videosu olur sizce? Evet.
Arkadaşlar bunları neden koyuyorum derseniz ben bunları kapatmak için koyuyorum. Aa, düştüm. En azından gene çıkabiliriz. Arkadaşlar bu aralık ne koyacağımı bilmiyorum ama bizde bir aralık vardı. Oraya bakacağım. Arkadaşlar ben birazcık sessiz çekeceğim. Canınız sıkılıyorsa diye. Bunları da koyalım. Müziği açayım. Siz de beni izleyebilirsiniz.
Bu kadar video yeter. Şimdi ben bir video çekeceğim. Üst kata çıkacağım. Size de güzel
Ay.
Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu aralığa bakıyorum. Evet. Buraya koyulmuyormuş. Ya keşke koysaydı. O zaman şurayı açalım. Şunu koyalım.
Arkadaşlar bir sorun oluştu da gene boyamalı eşyaları alınca benim şey böyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Evet, bunları da yapıyoruz. Ben gene müziği açayım. Hatta arkadaşlar isterseniz bu part 2 oldu. Part 3'ü yapıyorum ama gene arada bayağı bir yapacağım. Çünkü uzun videoları yükleyemediğim için öyle bir sorun var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.